Benim en sevdiğim oyuncağım bu araba. Sizin de oyuncak arabanız var mı çocuklar? Varsa hadi alın, beraber küçük bir tura çıkalım. Hadi. Aldınız mı? Acaba nereye gitsek? Hadi önce yemeğe gidelim. Restoran ne taraftaydı? Sağ tarafta, evet. O zaman sağa dönüyoruz. Hı, buradan da sola dönüyoruz. Aa, çok ileri gittik. Restoran geride kaldı. Hadi biraz geri gidelim. Gerçi ben daha yeni kahvaltı etmiştim. O kadar da aç değilim. Hadi kütüphaneye gidip kitap bakalım. Aa, bu da ne? Sanırım bu bir üst geçit. Bazı arabalar altından geçiyor, bazı arabalar üstünden geçiyor. Biz üstünden geçelim hadi. Bu da nesi? Önümüzde bir kamyon var. Hmm, biz kamyonun arkasındayız. Hadi yavaşça yanından geçelim. Yolumuza devam edelim. Hah, geldik. Kütüphaneye geldiğimize göre şimdi kitap okuma zamanı. Oyuncakları kenara bırakalım. En sevdiğimiz kitapları alalım. Görüşmek üzere çocuklar.